El sanatları ve müzik beni hayata bağlayan iki unsur oldu. Hayata bağlayan iki unsur oldu diyorum çünkü kazayı geçirdiğimde yaşım 22 idi. Ben her sabah 10-15 kilometre koşan ben o kazada çok büyük engellerle karşılaştım. Ne yalan söyleyeyim, sol gözümü kaybettim. Sağ gözüm felç oldu. 5 derece görebiliyorum. Sol kolum kısaldı 6 santim. Sol bacak kısaldı. Yani 22 yaşında pek Allah'ın gücüne gitmesin, pek hoş bir duruma düşmedim. Ama yine de bu yaşantımı Cenab-ı Allah bana nasip etti. Annem rahmetli, yavrum dedi. Şimdi acaba dedi, bu 22 yaşında bu hale gelmiş bir vatandaş aynada kendini gördüğünde ne yapacak diye bana da söylüyor. Baktım aynaya, acık gülümsedim. Anacığım dedim, Cenab-ı Allah bundan sonra Mustafa Kutlu'nun modelini bu şekle getirdi ve dedi ki bundan sonra yaşantı modelin bu dedi. Ben de bunu ister iste ister isteme Mustafa kabul edeceksin. Yaradan böyle münasip görmüş dedim ve bundan sonraki yaşantımı bu şekilde sürdürdüm. Ne yalan söyleyeyim. Sabahları kalktığım zaman aynada kendimi gördüğümde kendime merhaba diyorum gülerek. Evet evet, gülerek. Merhaba, sabah şeriflerin hayır olsun diyorum. İnşallah bugün ve her gün işlerin rast gitsin diyorum. Kendi kendime. Evet. Ben beni seviyorum. Evet evet, ben beni seviyorum. Bu şeklimi de seviyorum. Mutluluk, mutluluk o kadar yakınımızda ki. Bir gün sordum. Sen dedim musluğu açtığında su akarken gördüğünde mutlu oldun mu diye. Ha? Yok. Evinde sofranda ekmek var, aş var, su var diye mutlu oldun mu? Ha? Her ufacık şeyden bile mutluluk çıkartabiliriz. Aramaya gerek yok ki ya. Mutluluk yanımızda be. Hemen dibimizde ya. Biz neymiş? Musluğu açınca zaten su akacak. Yok ya. Yok. Ondan da mutlu olacaksın. Her şeyden mutlu olacaksın. Yani kendini mutsuzluğa teslim etmeyeceksin.